Bu da size inşallah Temmuz ayının ihracat, ithalat, dış ticaret verilerini aktaracağım ve cari işlemlerle alakalı tahminlerimizi ortaya koyacağız. Sevindirici olan hususlardan biri de bu yıl ilk çeyrekte başardığımız %5,7'lik ekonomik büyüme oranının 1,6 puanlık bölümü dış ticaretin, ihracatın katkısından gelmektedir. Bu yolda bizimle yol arkadaşlığı yapan Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne ve onun kıymetli başkanı, yönetim kurulu ve meclis üyeleri ve sayıları 140 bine ulaşan ihracatçılar ailesine şükranlarımızı sunuyoruz. Biz gerekli düzenlemeleri yapıyoruz, destekleri hazırlıyoruz, yolları açıyoruz, anlaşmaları imzalıyoruz. İhracatçılarımız da açılan bu yoldan ilerleyerek dünya pazarlarında çok çok iyi neticeler alıyorlar. Kaldı ki Avrupa önemli bir pazar bizim için. ABD, Körfez, Asya, yani dünya ekonomisinde biraz şöyle büyüme ve ekonomideki gelişme işaretleri artmaya başlasa ihracatta çok daha iyi rakamlara da ulaşacağımızdan eminiz. Bu ülkemizin 2003 yılından bu yana kaydettiği gelişme, büyüme oranları ki yıllık ortalama %5,4 ve geçen yılı %4,5'la kapadık. Bu 4,5 Avrupa Birliği içinde birinci sırada, G20 içinde ikinci sırada olmamızı sağlamıştı. Ve hamdolsun Türkiye'miz artık 1 trilyon dolardan fazla milli geliri olan ülkeler ligine yükseldi. Geçen yılı 1 trilyon 118 milyar dolar milli gelirle kapadık. Kişi başına milli gelirimiz 13.110 dolara yükseldi ve 14 bin 15 bin dolarlara ulaşmak hayal değil. İnşallah birkaç yıl içinde onu da başaracağız. Bu yılda ilk çeyrek büyümesinden sonra 1 trilyon 158 milyar dolarlık milli gelire yükseldik. Küresel mal ihracatından aldığımız pay %1,08'e ulaştı. Bu rakam bundan 21 yıl önce %0,49 idi. Küresel hizmet ihracatından aldığımız pay da 21 yıl önce %0,89 iken geçen yıl %1,29'a ulaştık ve dikkat ederseniz çizgi daima yukarıya, yükselişe doğru devam ediyor. Şimdi tabii İhracatta Temmuz ayı rakamını söyleyecek olduğumuzda iftiharla ifade etmek istiyorum ki tarihin en yüksek Temmuz ayı ihracat rekorunu kırdık. %13,8'lik bir aylık artış sağladık geçen yılın Temmuz'una kıyasla. Geçen yıl 19 milyar 800 milyon dolardı. Böylece bir ayda 2,7 milyar dolar artış sağladık. %13,8'e denk gelmektedir. İhracatçılarımıza yürekten teşekkür ediyoruz, tebriklerimizi sunuyoruz. Yine çok önemli bir rekor haberi daha yıllıklandırılmış. Yani son 12 ayın ihracat toplamı nedir? 261,5 milyar dolar. En son Aralık ayında 255,4 milyar dolarla Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmıştık. Mayıs ayında 260,1 milyar dolara ulaşmıştık. Geçen ay 9 günlük uzun bayram tatili ve takvim etkisi nedeniyle ihracatımızda ve ithalatımızda az da olsa gerileme oldu, normaldi. Ama Temmuz ayında o farkı kapattık ve artıya geçtik. Tam 261,5 milyar dolara ulaştık. Bu şu demek, son bir yılda toplam mal ihracatımız %3,4 oranında artmıştır. Son bir yılda 8,7 milyar dolar bir net artış sağlanmıştır. Ve hedefimiz neydi? OVP yıl sonu 267 milyar dolar mal ihracatı, 110 milyar dolar hizmet ihracatı hedefimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Kaldı 5 ay. Ağustos'tan Aralık'a. Hesaplarımıza göre inşallah yani uluslararası konjonktürde yeni gerilimler, bir savaş durumu ya da başka bir coğrafyada Türkiye için önemli pazar imkanlarının olduğu yerlerde bir aksilikler olmazsa kumbara gibi biriktire biriktire inşallah 267 milyar dolar hedefimize sadığız. Aralık ayında bu tabloyu göreceğiz. Şöyle bir hesap yaptık bakan yardımcılarımla. Her ay aşağı yukarı 750 milyon dolar, 1 milyar dolar arasında geçen yılın rakamlarının üzerine ekleyebilirsek bu hedefi de gerçekleştirmek inşallah zor olmayacak. Kolay değil, ihracatçılarımızla birlikte bu mücadeleyi sergileyeceğiz. Avrupa Birliği'nde ve ABD'de, İngiltere'de faiz indirimlerinin Eylül ayından itibaren hızlanması bekleniyor sonbaharda ve onlardaki canlanma süreciyle beraber bizim için de ihracat pazar imkanları artacaktır. Evet, bu iki rekordan sonra şimdi detaylara geçeceğim. Yine çok müjdeli güzel bir haber. İthalatta azalma trendi devam ediyor. Burada da Temmuz ayı ithalatımızda %7,9 yani %8'lik bir gerilemeyi başardık. Burada ülke için gerekli olan, zorunlu olan, lazım olan ithalat zaten yapılıyor. Biz burada özellikle Türkiye'yi adeta pazar gibi görüp Türkiye'nin sanayilerini zor duruma sokabilecek ve yasa dışı yollarla yapılmak istenen ithalata karşı ciddi bir mücadele veriyoruz. Ve bu çabalarımızın sonunda da hamdolsun aylık ithalatımızda %8'lik bir küçülme oldu. Yani 2,6 milyar dolar tasarruf ettik ve 30 milyar doların altında kalması sağlandı. 29,7 milyar dolar. Şimdi tabii sonuçta dış ticaret açığı ne oldu? Temmuz ayında %42 azaldı ve 7,2 milyar dolara geriledi. Geçen yıl Temmuz'da ne kadardı? 12,5 milyar dolardı Temmuz açığımız. Bu sene 7,2 milyar dolara geriledi. Böylece aşağı yukarı 5,3 milyar dolar bir döviz rezervi elde etmiş olduk, tasarruf etmiş olduk. İhracatın ithalatı karşılama oranı çok çarpıcı. Geçen yıl Temmuz'da %61 iken bu yıl Temmuz'da 14,5 puan artışla %75,7'ye yükseldi. Bu da önemli bir olumlu gelişmedir. Şimdi tabii bunlar aylıklar itibariyle ihracatımızdaki gelişmeler. Bu yıl Haziran ayında ve Mart ayında aylık gerilememiz oldu. Nisan ayında başa baştık. Onun dışında Ocak, Şubat, Mayıs ve Temmuz aylarında 4 ay geçen yılın epey üzerinde ihracat artışları sağlamış olduk. 7 aylık rakam çok önemli. 7 aylık rakamlara baktığımızda arkadaşlar bu yılın ilk 7 ayında ihracatımızda 148,8 milyar dolara ulaştık.
Geçen yılın ilk 7 ayındaki rakam 142,9'du. Bu da şu anlama geliyor. İlk 7 ayda değerli arkadaşlar %4,1'lik bir artış sağlamış olduk. İthalata baktığımızda evet, ithalatımızda da önemli bir tasarrufumuz var. Burada da gerçekten ilk 7 ayda %8,4'lük bir gerileme başarıldı. 198,6 milyar dolara geriledi ilk 7 aylık ithalatımız. Yani ilk 7 ay bu sene toplam ihracatımızda %4,1 artışla 148,8 milyar dolara yükseldik. İlk 7 ayda ithalatımızda %8,4'lük azalışla 198,6 milyar dolara gerilemiş olduk. Yani ilk 7 ayda ithalatımız net 18 milyar dolar azalmış oldu. Gelelim açığımıza, dış ticaret açığımıza. İlk 7 ayda %32,5'luk azalışla yaklaşık 50 milyar dolar, yani 49,8 milyar dolar, kabaca 50 milyar dolarlık bir dış ticaret açığına gerilemiş olduk. Geçen yıl ilk 7 aydaki açık neydi? 74 milyar dolardı. Yani 24 milyar dolar dış ticaret açığımız azalmış oldu. Bunun anlamı şu arkadaşlar, döviz rezervlerimiz arttı. Sağlıklı döviz rezervleri ve döviz biriktirmeye başladık. Daha fazla ihracatla istihdamı arttırdık. İthalattaki azalışla yerli milli üreten sanayilerin daha çok üretmesini hem iç pazar için hem dış pazar için üretimlerinin artmasını, istihdamlarının artmasını sağlamış olduk. Böylece Türkiye toplamda 33 milyon kişilik bir istihdam rakamına ulaştı Mayıs ayı itibariyle ve işsizlik oranı da %8,4'e geriledi. Son 12 yılın en düşük rakamları. İhracatın ithalatı karşılama oranında ilk 7 aydaki tabloyu da size söyleyeyim. %75 arkadaşlar, 74,9. Geçen yıl bu rakam %65,9'muş. Yani %66'dan %75'e yükselmiş olduk mal ticaretinde. Bir de yıllıklara bakalım. Yıllıklar da önemli.
Evet, yıllıklara baktığımızda 2023 yılında 252,840 milyar dolar ihracattaydık. 2023 yılı Temmuz'unda. Şimdi 261,5 milyar dolar yıllığa yükseldik. Aşağı yukarı 7.2 oradan ve 1.5 daha 8.6 milyar dolar ihracatımızda net artış sağlamış olduk. İthalatımıza bakarsanız bir yılda 30 milyar dolar gerilemiş oldu. Temmuz'dan Temmuz'a. Başka bir rakam söyleyeceğim size. Ve toplam dış ticaret hacmimiz 605 milyar dolar. İhracatın ithalatı karşılama oranı da son bir yılda %76. Evet. Şimdi hedef 261,5 milyar dolardan 267 milyar dolara uzanan yolu başarabilmek. İthalatımızda da OVP tahmini 372 milyar dolardı. Şu anda son bir yıllık ithalatımız 343,8 milyar dolar. Bu rakamı 340 ile 350 milyar dolar arasında tutmaya gayret edeceğiz. Böylece dış ticaret açığımız azalmakta. Temmuz'dan Temmuz'a son bir yılda değerli arkadaşlar tam 39 milyar dolar dış ticaret açığımız azalmıştır. Bunu müjdeleyebiliriz size. Ve burada ihracatın ithalatı karşılama oranı %76'ya yükselmiştir. Bu da çok güzel. Gelelim hizmet ihracatına. Orada da iyi gidiyoruz hamdolsun. Bakın şu anda 82,3 milyar dolar bizim son 12 ay dış ticaret açığımız. Mayıs'tan Mayıs'a kaçtı biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yıl önce 122,2 milyar dolardı. Bakın 14 ayda tam 40 milyar dolar dış ticaret açığımızı azaltmayı başardık ülke olarak. Bu gerçekten önemli bir başarıdır.
Burada hem ihracatın arttırılması çabaları hem ithalat noktasında aldığımız tedbirler, etkili ticaret politikası tedbirleri hem de uygulanan ekonomik programın iç tüketimde dengelemeyi hedeflerken ihracata yönelik büyümeyi teşvik etmesi hep birlikte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ekonomi yönetimi ve ekonomi programının canla başla çalışılmasıyla ortaya çıkan güzel bir sonuç. Dış ticarette işler hamdolsun iyi gidiyor. Göstergeler olumlu rakamlar gösteriyor ve bu da ülkemizin döviz dengesi, döviz yeterliliği gibi gelişmelerde başarı göstermesini sağlıyor. Bu da fiyat dengelemesine katkı veriyor. Evet, hizmetler ihracatımızdaki artış trendi de devam ediyor. Bakın ilk 5 ayda %10 artışla hizmetler ihracatımız yaklaşık 36,8 milyar dolar. Kabaca 37 milyar dolara ulaşmış durumda. Bizim Ticaret Bakanlığı olarak tahminlerimiz Temmuz ayı itibariyle ilk 7 ayda hizmetler ihracatında %9'luk artışla 59 milyar dolara ulaştığımızı düşünüyoruz. Bu olsa olsa 100-200 milyon dolar artı eksi oynayabilir. Ama mevcut turizm verileri, diğer sektörlerin verileriyle çıkardığımız sonuç bu. %9 bir Temmuz ayı itibariyle hizmetler ihracatımızda da artış oluyor ve hizmetler ihracatımızda yıllıklandırılmış olarak 106,5 milyar dolara Temmuz itibariyle ulaşabiliyoruz. Geçen yılı ne kadarla bitirmiştik? 101,2 milyar dolar ihracatla bitirmiştik. Bunun yaklaşık 56 milyar doları turizmdi, 35 milyar doları taşımacılıktı, kara, hava, deniz, demir taşımacılığı. Sağlık turizmi yaklaşık 3 milyar dolardı. Ve eğitim turizmi, işte film ihracatı, danışmanlık, fuarcılık gibi hizmetlerle ekonomimize hizmetler ihracatı da büyük katma değer sağlamakta, döviz artısı sağlamakta, istihdam sağlamakta ve güzel olan şu, hizmetler ticaretinde geçen yıl 101 milyar dolar ihracata karşılık 52,5 milyar dolar fazla vermiştik. Yani ithalatla ihracat arasında yarı yarıya fark vardı.
Evet, bunu anlattık. Hedefimiz yıl sonunda 110 milyar dolara ulaşmak. Son olarak burada cari işlemlere gelmek istiyorum. Resmi rakamlar Merkez Bankası tarafından açıklanıyor. En son Mayıs verisi açıklanmıştı. Arkadaşlar, Mayıs 2023'te 57,2 milyar dolar olan cari işlemler açığımızı Mayıs 2024'te 25,2 milyar dolara düşürmüştük. Haziran ayında 25 ile 26 milyar dolar arasında bir dengeleme olabilir. Ama Temmuz ayı cari işlemler rakamı 10-11 Eylül'de açıklandığında bizim Ticaret Bakanlığı olarak tahminimiz 2024 Temmuz rakamlarına göre yıllıklandırılmış cari işlemler açığımız 20 milyar dolar, belki biraz daha aşağısına inşallah düşecektir. Bu da Türkiye ekonomisi için çok önemlidir. Milli gelirin %2'si civarı veya altına gerilemiş olacak. Ağustos ayından da ümitliyiz. Bu anlamda hem dış ticaret açığı ve cari açığın azalması hem ihracat artışı anlamında sonbahar ihracatın genelde hızlandığı bir dönemdir. Ekonomilerin, çarkların hızlanmaya başladığı bir dönemdir. Bu açıdan bu güzel müjdeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar nasıl başarıldı? İhracatçılarımızın gerçekten alın teri, akıl teri, yoğun çabaları, dünyayı dolaşarak yeni pazarlar bulmaları, ihracatçı sayısının 140 bine ulaşması ve 200'den fazla ülkeye 12 binden fazla ürünü ihraç etme başarısı göstermeleri, hizmet ihracatçılarımızın da aynı şekilde turizmde, taşımacılıkta ve diğer alanlarda canla başla gayret etmeleri, Ticaret Bakanlığı olarak bizim destek programlarımız, bütçemizin %60'ını ihracatçılarımıza tahsis etmemiz, bu yıl inşallah 21 milyar lira civarında bir ihracatçılara mal ve hizmetlerde destek programımız var. 16 milyar mal ihracatçıları için, 5,5 milyar hizmet ihracatçıları için. Ama bu rakamların aşılacağı anlaşılıyor. Bunu olumlu görüyoruz. Yeter ki onlar yeni pazarlar bulsunlar. Biz de inşallah onlara yeni kaynaklar bulmak için gayret ediyoruz ve Exim Bank'ın kaynaklarını, sermayesini bir yılda 13,7 milyar liradan arkadaşlar 35,8 milyar liraya yaklaşık 3 katına yükseltmiş olduk.
Exim Bank, Merkez Bankası'nın reskont kredisi 10 katına çıkarıldı. 300 milyondan 3 milyar liraya günde bu destekler piyasa faizlerinin yarısı mertebesinde %26 ile veriliyor. 2 milyarını Exim Bank, 1 milyarını özel bankalar kanalıyla sağlıyoruz. Yine ihracatçılarımıza 5 puan kurumlar vergisi indirimi sağlanıyor. Hizmet ihracatçılarına yurt dışında kazandıkları dövizi getirmeleri halinde %80'e yakın bir muafiyet sağlanıyor, vergi indirimi. Ve bu şekilde Merkez Bankası dövizini getirip bozdurana 2 puan, %2 biliyorsunuz prim veriyor ve %70 olan ihracat bedellerinin bozdurulması zarureti de önce %40'a sonra %30'a düşürüldü. İnşallah yeni destek mekanizmaları içinde çalışıyoruz. Hazine Maliye Bakanlığımız ve Merkez Bankamızla yakın bir koordinasyon içindeyiz. Uzak ülkeler stratejimiz, İslam ülkeleriyle ihracatı geliştirme stratejisi, geleneksel Avrupa Birliği ve Kuzey Amerika pazarlarına yönelik çabalarımız, 100'den fazla ihracat destek programları ile ihracatçılarımızın hizmetindeyiz. İnşallah bu hafta, önümüz haftada İhracat Akademisi'ni kurarak YÖK'le bir protokol imzalayacağız. Yeni ihracatçıların yetiştirilmesi için çok önemli bir eğitim programı başlatmış oluyoruz. E-ticaret ihracatımız da, e-ihracat da hızlı gidiyor. %1'di toplam ihracattaki payı %1,5'a çıktı. 2028'e kadar %10'a yükseltme hedefimiz var. Bu konuda da e-ihracat destekleri, e-Turquality destekleri uygulanıyor. Biraz önce Responsible sorumluluk programının tanıtımını sizlerle paylaştık. İhracat Genel Müdürlüğümüz, arkadaşlarımız hazırladılar. İhracatçılarımıza Avrupa Birliği'nin Yeşil Mutabakata uyum programı için bir yol haritası hazırlama destek programı bu. Tıpkı 2005'te uygulamaya giren Turquality gibi. Turquality sayesinde yüzlerce markalar ortaya çıktı. Yüzlerce dünya pazarlarına açılan firmalar ortaya çıktı. Bu programla da inşallah Biz bakanlık olarak danışmanlık giderlerinizin 5 yıl boyunca toplamda 10 milyon lira firma başına size hibe desteği sağlayacağız. Ama asıl önemlisi o yol haritası size yeşil mutabakata uyum noktasında kurumsallaşma getirecek ve o noktaya geldiğiniz anda Sanayi Bakanlığımızın, TÜBİTAK'ın yeşil mutabakat ihracat destek kredileri var. TÜBİTAK'ın var, Sanayi Bakanlığı koordine ediyor. Exim Bank'ın yeşil ihracat destek paketleri var. Daha büyük miktarda finansman imkanlarına sahip olacaksınız. Olay sadece 10 milyon liralık firma başına danışmanlık gideri destek programından ibaret değil. Onu da söylemiş olalım. Evet, bunu söyledik. Değerli arkadaşlar, Exim Bank'ımız bu sene 50 milyar doları hedefliyor ihracat destekleri, ihracat sigorta desteklerinde. İGE şu anda 82 milyara ulaştı. İhracatçılara kredi kefaleti vermekte. Bu şekilde bugün aziz şehrimiz Kayseri'de Temmuz ayı dış ticaret verilerini Temmuz ayı ile beraber 2024'ün ilk 7 ayı ve Temmuz itibariyle son 12 ayın yıllıklandırılmış dış ticaret verilerini paylaşma imkanı bulduk. Sıcak misafirperverliğiniz için değerli başkanlarıma ve yetkililere huzurunuzda şahsım ve heyetimiz adına çok teşekkürler ediyorum. Kayseri'ye yakışan bir sıcaklık ve ev sahipliği gösterdiler ve bu güzel rakamları açıklamakta Kayseri'ye nasip oldu. Ülkemiz, milletimiz için hayırlı olsun. İnşallah bizi izlemeye devam edelim ve hep birlikte Aralık ayına doğru inşallah yeni rekorları her ay açıklama azmi ve kararlılığında olacağız. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum.